Ne, yayını başlat dedi. Yayın hazırlanıyor.
Evet, gel oğlum oyunu. Şu anda.
Şimdi bakayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün göbek geliştirme oynuyoruz. Connect diyelim. Herhalde bu yine, bu canlı yayın. Yine, yine şey yapıyor. Sömürü interneti. Yani arkadaşlar. Şimdi kasımız da gitti be. <laughs> kırk kasımız gitti. Ha, pizza duruyor. Tamam, kırk kasımız var. Pizza play. Ha, kırk. Bakın benim kırk kasım var. Sizden önce birazcık çalıştım bakın. Benim göbeğime bakın. Göbeği herkesin göbeği oluyor. Bakın şu kız kız gibi göbek yapacağım. Ama ye ye. Bakın ben pizza aldım pizza. Aa, sen yaptın. Ve küçüldük. iki yüz on dört oldum. Değil mi? iki yüz on dördüm ben yaşasın. Şu an en küçükleri benim şu an aralarında ya. Arkadaşlar yuh. kırk olmaya yaklaşık otuz oldu. kırk oluyorum ya. Benim bakın benim göbeğe bakın bak kıpkırı. Bak böyle dönüyorsunuz ya bir tane bir böyle bir şey. Adam bu adam beni yemiş miydi? Hayır, oyundan çıktı. Haksız almış. Hı. Hayır. Cancel diyeceğiz. Bakın dört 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 dört. Şimdi yetmiş dört olmamız lazım. Bir tane daha göbek kazanmalıyız. Anladınız mı beni arkadaşlar? Yok. Adamlara bak. En büyükleri nerede? Kral ki. O kral orada. Aa, çık oğlum. Çıkmazsan göbeği hiç gelişemez. Ve ondan.
Şöyle basalım. doksan dokuz. Hemen göbeği geçelim. Bakın şuna geçeceğiz. doksan dokuz. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar. <gasps> iki yüz elli oldu. Oh be, oh be. iki yüz elliye kadar ben böyle böyle bak mouse'la yapıyorum bunu arkadaşlar. Yürüme de şeylerle yani benim elim ağrıdı şu anlık. iki yüze nasıl yapayım? Oh oyun be, sana helal olsun animasyon. Bu arada animasyon sizin bilgisayarınız varsa böyle yapabiliyorsunuz. Yani ben şimdi göbeğim de çıktı. on dokuz, yirmi. Aa, galiba kırka geri mi dönsem ne yapsam? Neyse ya, o zaman daha para kazanırız. Çok güzel olur. Bakın şunlar gibi olmaya çalışıyoruz. Yani en büyük kadınlar. O, şu genellikle o bir animasyon o bizden değil. Biz yiyoruz. Bunun yanında bakıyor ama bak şuradaki bizden. Bakın böyle şu, bak şu bizden değil, şu bizden değil. Son olarak şu bizden değil, sadece bunlar bizden. Hmm, anladın mı? iki yüze yaklaşık. Büyük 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 dede olacağız. Arkadaşlar bu ne? Bakın kaç kişi izliyor. Ha, yayında izleyen bir sayısı bir. Tamam. Bakın neredeydi? Heh, orada. Gelelim bakın arkadaşlar bu kadar iki yüze yaptım. Şu anlık yapmam iki yüz saat geçer yani. Videoyu hemen bitirmeyeceğiz. Yapacağız. Videoyu yap. Uzun çekeceğiz bugün. Yok. yüz olacağım. iki yüz, iki yüz elli bile. Neyse bunu elinde tutayım. Adamların büyüklüğüne geldim ben. Var ya bunun iki yüzü sadece yuh. iki yüz tane para gelir. Ben onun boyuna ulaştım. Bebek boyu. Oy. Bu adam beni yedi.
Uzay
Bak. Baksana anne iki yüz, iki yüz oldu, gördün mü? iki yüz oldu, gördün mü? iki yüze kadar, iki yüz elliye kadar yapacağım ve bin büyük olacağım ben. Yaşa, yaşa, Abdul yaşa. Abdul yaşa, Abdul yaşa, Abdul yaşa. Baba. Oyunun arkadaşlar. Baba sen bunu durdurdun. Bu bu. Şimdi onlar bizi görüyor mu yine? Hı. Bakayım kaç izleyici var?
Ezan okunuyor. Oldu.
Ha, hala bir izleyici. Arkadaşlar bugünlük yuh derim. Değil mi? Baksana iki yüz olmak istiyor. Bak benim göbeğe bak. Birazcık şişiyor. Bak benim göbeğe bak, şunun boyuna yetişiyor. Onu da iki yüz galiba. Al sen de izlesene. Sen geçince mi yapıyorsun? Ha? Ya hak, ya hak, ya hak. Arkadaşlar fenayım ben. Bak, bunun için yıllar için iki yüze ulaşmamın yeniden yıllar için uğraşmalıyım bunun. Değil mi? Sonra bak, bak sen yaparsan bana iki yüz on dört benim param ama sen yaparsan bildiğin dünyaların parası çıkar. Yeter lan. Mouse, bilgisayar falan klavye almamız lazım. Zaten klavye var ama. Evet, onu almamız lazım. Şu an benim elime bak. Terledi benim elim. Bu kadar yap. Adam iki yüz değil ama aa, reset çekti. Bak reset çekti, o adamın göbeği gibi. Bir yesene onu. Yesene. Tuvalet yesin. Baba bu oyunda tuvalet yeniliyor. Tuvalet. Bak bak yiyor. Animasyon gerçek gibi. Ama ne yapayım ben bu oyunu bakayım burada ne yazıyor? Rang. Ne demek ki rang? Hiç anlamadım. Şu an iki yüze ulaşmam için dünyaların parası çıktı kesinlikle, değil mi? Arkadaşlar biliyorsunuz iki yüz çok büyük bir para. Değil mi? Onunla ev, araba falan alabiliyorsunuz. Tabii şu an koronavirüs olduğu için arkadaşlar kendinize sağlıklı bakın. Ee, neden? Çünkü maskeler ağzınızda olsun. Çünkü bu hayatta bazıları koronavirüsü olmuş.
Maskesiz geziyor. Değil mi?
Evet.
O yüzden ben de maske takıyorum işte. Aa! Aa baba. Adama bak. Adamın göbeği masmavi.
Efendim. Evet, Sprite yapmış.
Bak gördün mü? Bak bak. Bak benim göbeğim de gri. Çoğunluk bak.
Hmm.
Şu adamı yemeliyim. Şu adamı yemeliyim. Kaç bakasın?
Adamları yeme oğlum, ondan sonra sana savaş açıyor.
Hayır baba. Hani baba burada yeme var yeme.
Hı.
Kapışma yok.
Nerede?
Ama hayır bak böyle bir oyun var işte.
Bir
Şu... Yok. Baba. Dünyanın parası çıktı. seksen üç lira. Aa, adam ne yiyor? Ha, tuvalet. Ben ama onları almamız lazım. Aa, o şehir. Baba bak bak. Bak. İki iki artı evet. Çünkü pizza, pizza ve göbek geliştirdik o yüzden. Bak şehir var. Neymiş? Ha baba onlar ye, biz yiyoruz ya onları da yiyeceğiz. Neden biliyor musun? Bu oyun öyle yani. Sen bu öyle bir oyun. Ya iki yüze kadar ulaşmamız için iki yüz tane adam robotik olmuş. Nasıl bir şey ya? Adamın bak robotik ayak. Ha, tuvalet ayak. Adamın göbeğine bakın. Adamın göbeğine bakın. Kızın göbeğine bakın. Kızın göbeğine. Aa bunlar ikiz lan. Lan bunlar ikiz. Minicik kişiler niye ben almıyorum? Ha, ha. Galiba belli bir büyüklükte alabiliyoruz. Değil mi? Ha bak göbeğime bakın arkadaşlar. Lan göbeğimin deliğini görebiliyor musunuz? <laughs> Bakın arkadaşlar göbeğimin deliğini bakacağız. <laughs> Hiç güleceğim yok bu oyundan ya.
Evet.
Vallahi bu oyun gülücük ya. <laughs> Yerimde gülemiyorum ya. Aa, adamlar ikiz daha. Bunlar ikiz değil mi? İlginç. Ah, bir bir veriyor şimdi. Ha, birazcık büyük olunca iki veriyor. Selam selam.
Evet.
Aa, bu adam da tuvalet almış. Şimdi onun odası yaptı.
Evet.
Baba bunu iki yüz ulaş. Aa tarla. Bak baba. Şuna Allah bismillah. Ya hak ne yapıyorsunuz oğlum? Allah beni yedi. Oh be. Aa, öldüm ki. Öldüm oğlum. Öldüm öldüm. Dur göbeğimi şey yapmak için müsaade. Göbeğimi yapmak için müsaade. Altı altı para veriyor. Baba bu oyunun kapışması var ya. Ha, o yanlışlıkla aldı beni. Ya orada ben vardım ya. Aa bak. İlla burada durmalıyız. Sen bilmiyor musun? Ama benim ellerim ağrıdı bazen. Değil mi? Ama kumanda yapsak ne olur? Kumanda. Ha. Bari iki yüz olayım ya. Ne yapıyor bu ya? Bunlar ondu. Bari be, baba bari bu iki yüz olsun ya. Hmm. Sandık işte, yemek sandığı çık. Küçük olur. Baba eğer parayı bin yaparsan beni kurtarmaz zaten. Kurtarıyor yani. Allah Allah dedi genç Osman büyük abi. Şu an ben şehre doğru bir gazayım basayım. Allah bismillah. iki yüz olayım satayım ne olursun izin ver. Bak iki yüz olmam çok az kaldı. Allah Allah dedi genç Osman. O E Y Y Y Y Y Y Y Y F yedim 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 yedim. Deprem oldu. Deprem deprem. Ay galiba milyon. iki yüz olmam az kaldı baba. yirmi beş oldu. yirmi beş. Bak benim elim gitti sen bilmiyorsun ama mouse bildiğin bir şey yani. Aa baba.
Adama bak. Adam burada uyuyakalmış. Adam göbeği şişmiş. Şimdi bu hamburger yemini içiyor. Hayır, o, o, o oyundaki adamlardan değil bu. Maket maket. Evet. İşte ha, yaparız işte bu. Bu yaparız. Sen diyorsun ya buraya yükleniyor, sen yapıyor diyorsun. Vallahi iki yüzde çok az kaldı baba. yüz yetmiş yüz yetmiş. Oh be, neler yiyoruz be. Değil mi? Bir sürü göbek yedik. Bak baba, göbeğimin deliğine bak. Hmm. Şş, bak. Anne.
Munching
Gel. Anne gel. Anne gel. Şş, gelsene.
Ha usta.
Bak gel. Anne gel.
Yedi.
Anne bak. Anne bak. Bak. Bak bak bak. Nasıl ama?
Hayır oğlum yedi.
yüz seksen dokuz, yüz seksen, o iki yüz yaklaştık. Yuh.
Tamam iki yüz.
Bak tamamıyla iki yüz elli olsun. Ha, dur. iki yüz yetmiş. Baba elli olmasına az kaldı vallahi. Aa baba, bunu yiyebilir miyim ki ben? Bismillah. yüz kırk oldum. yüz kırk oldu. Ben şunu tutayım. Dur, ne yapıyorum ben ya? Ha, sağ deyince burada satıyor baba. Oo, yirmi beş yirmi beş dünyaların parasını kazandım.
Tamam.
Ee,
Arkadaşlar
hadi. Görüşürüz.
sonlandır, evet, sonlandır, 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 sonlandır de lütfen hemen.
Hoşçakalın arkadaş. Görüşürüz. Ha, dedik işte lan.
Ya ama benim.